Yepyeni konu. Bomba konu. Kadın gücü.
Beni.
Şahangillerin mükemmel anne karakteri.
Ay estağfurullah, yok canım.
İki çocuğuyla gönüllere taht kurmuş kadın. Güzelliğiyle, 36 bedeniyle beni yerlerden yere vuran.
<laughs> Aşk olsun.
İki çocuğum oldu ama bedenim her zaman <laughs> spor yapıyorum diyen kadın.
Caner, ayarlayabildik mi? Yeşim tamamı sığıyor mu? Sanki biraz dışarıda kaldı gibi ama.
Pekala. İyi ki iki tane çocuğun var.
<laughs> Takılmayı çok seviyorum.
Bunların elinin ayarı da yok anacığım. <laughs> Vallahi nasıl geçiyor yıllar, ben bile artık şey yapıyorum ya. Emrah'la yılları saymak istemiyorum. Seninle hiç sayasım yok.
<laughs> Evet, yaşlandık.
Yaşlandığımızı hissediyorum sizin yüzünüzden.
86'lı olarak.
Ya niye her şeyi ifşa etmek zorundasın burada gerçekten?
Burayı keselim.
Çok yaşlıyız. Yeşim bir kadraja sığmıyor. Bu nedir ya? Elbet sıkıştırırım. Bak burada, burada, burada.
Sıkıştırma. Kaçarım vallahi. <laughs> Cama çıkma.
Neden gönülü böyle şen şakrak anlatıyorum size? Benim hayatta tanıdığım anneler arasında belki de en eğlenceli anne.
Ciddi olamazsın. Kaç tane anne tanıdın?
Gerçekten öyle çok var etrafımda. Hani böyle çocuk sahibi olan.
Ciddi mi?
Tabii arkadaşlarım şimdi bana kızacaklardır ama o kadar eğlenceli değilsiniz, kusura bakmayın. Çünkü o bir influencer anne.
<laughs> Tamam mı?
O zaten eğlenmek için yaşıyor. <laughs> İki kadın girişimci hanımlarımıza şöyle güzelce, efendim bu iş nasıl yapılıyor, bu iş kolay mı, yaparlarken neye ihtiyaçları var, onu biraz konuşalım istiyorum.
Konuşalım. Evet, kadın kadına konuşalım.
Çünkü senden öğrenecek çok şey var bugün.
Estağfurullah, yok.
Hem içerik üretmeyle alakalı, hem özellikle reklamlarla alakalı, hem de yaptığınız işin ne kadar ciddi olduğuyla, yani zor mu kolay mı, biraz ondan konuşmak istiyorum bugün.
Hı hı. Bildiklerimi paylaşırım seve seve.
Hazırsan sorularıma başlıyorum.
Hemen, hemen gelsin birinci soru.
Herkese soruyorum ama aslında bu benim sorum değil. İzleyenlerin sorusu.
Evet.
Sence influencer ne demek?
Bence influencer takip eden kişilere karşı bir güven sağlamış olan sosyal medya kullanıcısının satış ve pazarlama gücünün olması. Ama bunu doğru kullanabilmesi tabii ki.
Peki en güzel soru. Şu anda o kadar güzel bir yere değindin ki sonra soracaktım. Değinince sordum. Sence bu pazarlama tekniği tam olarak nedir?
Hı hı.
Yani teknik bir şey mi yoksa kafanda bitirdiğin senin içinde olan bir şey mi?
Influencer olarak görünsem de ben çok fazla sosyal medya kullanmıyorum aslında.
Çekim yaparken giriyor, tak devam.
Bak geldin, 2 saat buradaydın. Ne gördün? Allah aşkına ne gördün?
İki fotoğraf çektiyse çaydı, kahveydi, ıvırdı, koşturuyor, ona koş, sürekli birilerine.
Çoluk çocuk şu arkayı görmeyin zaten. O yüzden telefonla çok fazla aslında haşır neşir olamıyorum. Ama bunu tabii ki işim olarak görüyorum. İşim olarak gördüğüm için de yaptığım işe saygı duyduğum için dürüst bir şekilde yapmaya çalışıyorum.
Bak şimdi.
İşte bence influencer böyle olması gerekiyor.
Ama sen şu anda yıllardır bu işi yapan biri olarak bunu anlatıyorsun.
Evet. Evet.
Teknik olarak işi bildiğin için, kamerada nasıl durabileceğini bildiğin için, tek seferinde o akıcı yöntemi bildiğin için bunu hemen yapabiliyorsun.
Ha tabii. Evet.
İşte atıyorum Emrah çocuğa bakıyor, sen burada video çekiyorsun. Bunu Birazcık şu gözle bak ve söyle arkadaşlara. Mesela sen bu işe yeni başladığın zamanlar nerede zorluk çektin? Birincisi zaten yalnız değildin. Bu çok önemli bir şey ama gene de bir kadın olarak, kadın figürü olarak sosyal medyada iş yaparken, içerik üretirken, çünkü Gönül Şahan hesabı da var. Orada da içerik üretirken neye ihtiyaç duyuyorsun? Ya da nedir seni bu işle alakalı motive eden diye sorayım.
Samimiyet ve samimiyetine takipçiler tarafından alınıyor olması. Yani benim takipçilerim bilir ki Gönül Şahan bir şey öneriyorsa mutlaka onu kullanıyordur.
Zaten kullanmaya başlıyor mesela. Geçenlerde bir saç ürünü kullanmaya başlamıştın.
Bakın burada zaten çok, çok kötü duruyor şu an ama dikildiler. Bakın <laughs> görüyor musun?
Evet, başlıyor kullanmaya mesela.
Evet.
Ondan sonra bir süre geçiyor, aradan 15-20 gün geçiyor. Bakıyor gerçekten iyi. Ondan sonra ürünün adını veriyor.
Evet.
Emrah Şahan bu sabah çok güzel bir story paylaşmıştı. Ben bir zayıflama çayı paylaşsam kim inanır dedi.
Aynen. Evet.
<laughs>
Ben almam dedi.
Ben bunun nasıl reklamını yapayım dedi. Bakın işte hep sosyal medyada herkese söylediğim şey.
Evet.
Bugünün de aslında benim hep üstünde duracağım bugünün tipi de bu. Sizin karşınızdaki kişilerle samimi olmanız.
Aynen öyle.
Çok da samimiyetin dozunu kaçırmadan ama insanlara dokunarak.
Evet.
Eğer insanlara dokunursanız sevgilerine nail oluyorsunuz.
Ya zaten takipçi demek istemiyorum ama artık klişeleşmiş bir terim olduğu için kullanıyorum bunu. Takipçi o kadar güzel izliyor ki samimi misin, değil misin, o ürünü kullanıyor musun, kullanmıyor musun?
Evet.
O kadar güzel onu alıyor ki kandıramazsın. Benim o yüzden influencerlara, özellikle bu yeni başlayanlara tavsiyem gerçekten kullanmadığınız ürünü ya da kullanmayacağınız ürünü tanıtmaya kalkmayın.
Evet ya.
Çünkü o kadar bariz oluyor ki şimdi kullandığın ürüne hakimsindir. Tamam mı?
Tabii.
Sen şu saati 10 saat anlatırsın özelliklerini. Ama ben sana şunu vereyim, bunu anlatamazsın.
Yok canım.
İşte saat yani dersin. O yüzden gerçekten kullanmak çok önemli. Mesela bize çok marka geliyor ama ben diyorum ki ilk önce bana ürünü gönderin. Bir denemem lazım. Bakıyorum şimdi benim cildim yağlı.
Evet.
Size tanıtmadığım çok fazla ürün var aslında. Benim kullanıp da memnun kalmadığım. Ama bu ürünü kötü yapmaz.
Yok canım, bu sana uygun değildir.
Benim cildime uygun değildir.
Heh.
Misal cildim yağlı, bana sivilce yaptı. Kusura bakmayın ben çalışamayacağım size dedim. Ama ürünümüz çok güzel olabilir ama ben bunu takipçiye anlatırken sivilce yapmaz, şöyle yapmaz diyemem. Çünkü ben kendimin...
Yüzümde sivilce varken sivilce yapmaz nasıl diyeyim ben yani?
Evet. Evet. Çünkü ilk önce ben takipçi gözüyle bakıyorum. Influencer'ın bana ne anlatmasını isterim. Kafamdaki soru işaretleri nelerdir? Onlardan cevap isterim.
Evet.
O yüzden anlatırken takipçinin soru sormasına gerek kalmadan onları direkt aydınlatmam lazım.
Heh. Şimdi burada bir şey daha söylemek istiyorum. Bizi takip edenler, bu programı izleyenlerin birçoğu aslında girişimciler.
Hı hı. Evet.
Yani belki de size ulaşmak isteyen, işte size reklam vermek isteyen ya da reklam verecek bütçesi yoksa bile bir influencer olarak sizlerin bu içeriği üretirken bunlara ne gibi tavsiyeler verir?
Evet, çok var.
Hep böyle şeyler bana çok soruluyor. İşte Çok güzel içerikler üretiyorlar. Acaba işte bu içerikle alakalı biz bunlardan ne alabiliriz? O yüzden ben teknik açıdan değil de hep duygusal tarafını söylüyorum ki çünkü teknik çok zor. Kolay bir şey değil.
Evet.
Yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Ben eve bu arada girdiğimde arkadaşlar Gönül 3. defa aynı videoyu çekmeye çalışıyordu. Şimdi zannediyor ki herkes tek seferinde bir video çekiliyor, çıkıyor ve bu kadar basit.
Evet.
Çok emek veriyorlar. Herkes çok emek veriyor.
Tabii, çünkü çalıştığınız markaların beklentileri tek bir kelimeye dahi takılabilecekleri şekilde ciddi. O yüzden işinizi de ciddiye alıyorsunuz. Çünkü karşınızdaki firmada sayfa artık her neyse küçük bir sayfa girişimi bile olabilir. Emek veriyorlar.
Tabii.
Sizden bir beklentileri var. Bunları karşılamak için de işinizi ciddiye almanız gerekiyor. O yüzden hareketlerimize, gösterdiğimiz ürüne, sonra şivemize bile dikkat etmemiz gerekiyor gerçekten. O yüzden işinizi ilk önce ciddiye almanız gerekiyor.
Bu kadar detayda anlamış olduğunuz gibi tabii ki de bu işler o kadar kolay olmuyor görüldüğü gibi.
Olmuyor. Olmuyor.
Yani ben hep söylüyorum aslında influencer olmanın en zor tarafı içerik üretmek zorunda olmanız. Sürekli yeni içerik üretmek zorundasın.
Tabii.
Sürekli yeni fikirler bulmak zorundasın. Yani bu işi yapmak, benim çok güzel bir yüzüm var. İşte telefonum da çok iyi. Hadi üret içeriği.
Hayır, olmuyor öyle.
Olmuyor. Sürekli fikir bulmak zorundasınız.
Ya işte mesela yorumları da çok geliyordu. Oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz.
Ay evet.
İşte şu story şu kadar para alıyorsunuz. Tamam, o zaman sen yap. Hadi kolaysa al telefonu, Yeşim'in dediği gibi <laughs> ışığı da al, otur sen yap. İşte o kadar kolay olmuyor. Çünkü bu kitle gerçekten kolay olmuyor. Yani emek vererek bugünlere geliyorsunuz. Haliyle çalıştığınız markaya para kazandırıyorsunuz. Doğal olarak neden ben kazanmayayım ki? Öyle değil mi?
Yani işte zaten burada da mesela inanılmaz bir mesai harcıyorsunuz.
Tabii.
Yani ben buradan özellikle girişimci arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Eğer bir içerik üretmek istiyorsanız tekniğe önem verdiğiniz kadar pazarlamaya ve iletişime önem verin.
Hı hı.
Eğer iletişiminiz iyi değilse mükemmel olmak zorunda değil, iletişim eğitimleri alın. Ben bunu hep söylüyorum. Storylerimde de söylüyorum, programlarımda da söylüyorum. İletişim eğitimleri alın. Bu ayıp değil. Peki çok bunu böyle bir anda aklıma geldi. Bu soruyu soracağım. Dur. Sen bir fenomen olarak herkes seni takip ediyor. Birçok insan takip ediyor. Yüz binlerce takipçin var. Peki sen kimleri takip ediyorsun? Arkadaşların hariç. Yani sen gönülden isteyerek böyle kimleri takip etmeye isteklisin? Ne takip ediyorsun arkadaşların hariç?
Valla ben sosyal medyada beni eğlendirecek olan kişileri takip ediyorum tabii ki. <laughs> Bir semtin kızı var, sen tanımazsın.
Eğlence. Ay, pis de bir insandır.
<laughs> Yasemin'i takip ederim.
<laughs> Sakallı oğlum.
Yasemin evet, çünkü çok güzel tespitleri var.
Evet.
İmran Toy'u takip ederim.
Aha.
Sonrasında işte dediğin gibi fenomen arkadaşlarım var. Onları mecburen takip ediyorum tabii ki ama kimin...
Aha. <laughs> Hepinizi mecburen takip ediyormuş.
<laughs> Yok ama yani hakikaten acaba bugün ne paylaşmış diye girip baktım, çok sayılıdır yani sayfasına.
Tabii tabii. Bir de vakit dolmayınca içerik mi üreteyim, izleyeyim mi?
Yani ana sayfamı giriyorum. O kadar sıkıcı ki. Çünkü iş yaptığım bazı sayfalar var. Takip etmem gerekiyor.
Ha tabii o da var.
Doğal olarak işte az önce ondan bahsettim. Hep fotoğraf, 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 fotoğraf oluyor. Çok sıkıcı oluyor. Sonra ne yapıyorum? Keşfete giriyorum. Keşfetten <laughs> zaman geçiriyorum. Yani öyle çok fazla influencer takip etmiyorum açıkçası.
O zaman ne yapıyoruz? İçerik üretici arkadaşlarımız artık fotoğraf paylaşmaktan hızlıca vazgeçin.
Kesinlikle video.
Eğlendirici içerikler üretin.
Ve smile.
Gülünüz lütfen.
Pozitif olun arkadaşlar. Çünkü insanlar gerçekten zaten yeteri kadar günlük hayatta stres içerisindeler, negatifler. Bizim onlara vermemiz gereken şey en başta samimiyet ve enerji. Eğer sizin o gün enerjiniz yoksa ben 2 gün arka arkaya hiç story atmadığımı bilirim. Çünkü ben de insanım. Evet, çoğunlukla gülüyorum, eğlenceliyim ama tabii ki benim de yorulduğum, stresli olduğum zamanlarım oluyor.
Evet.
Hiç makyaj yapmadan hasta gibi göründüğüm zamanlarım oluyor. O yüzden ben takipçilerimle bu anları paylaşmak istemiyorum.
Ama mesela şunu ben çok görüyorum sende ve çok takdir ediyorum. Mesela bir içerik paylaştığında, o gün story paylaştığında şunu söylüyorsun. Ya ben 2 gündür yoktum çünkü işte çok kendimi iyi hissetmiyordum. Siz de çok iyi biliyorum. Bu konuda beni anlayacağınızı da biliyorum deyip aslında o 2 günle alakalı ne olduğunu da tak hemen söylüyorsun takipçilerine.
Hı hı.
O samimiyet, bu çok ince bir çizgi. Siz de lütfen takipçilerinizle o ince çizgideki, o ayardaki samimiyeti kurun. Çünkü marka yüzü her markada olmak zorunda. Birinin bir şey anlatmasını istiyor. İnsanların alışveriş kaygısı, alışkanlığı tamamen değişti. O yüzden ben de bir sosyal medya danışmanı olarak marka yüzü olsun istiyorum her firmada.
Hı hı.
Bazen bir firma geliyor. Diyor ki bu firmanın ben sahibiyim. Ama işte şu kişi benim markamı yönetiyor. O firmanın sahibini ben marka yüzü olmaya ikna ediyorum. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Sizin markanızı, sizin ürününüzü sizin kadar iyi hiç kimse anlatamaz.
Evet, kesinlikle doğru. Aynen öyle.
Sizin işinizi sizin istediğiniz gibi de hiç kimse yapmaz.
Evet.
O yüzden marka yüzünüz mutlak mertebe siz olmaya çalışın. Siz olmayacaksanız da sizin gibi işinize sahip olacak insanlar marka yüzünüz olsun.
Ve doğru kitleyi seçmeye gayret gösterin. Takipçisi çok diye yanlış bir sayfaya reklam verdirebilirsiniz. Onun size hiçbir dönüşü olmaz. Misal benim şu anda 2 çocuğum var.
Evet.
Doğal olarak paylaşımlarım genelde çocukla ilgili. Kullandığım ürünler, bak görüyorsun bir sürü çocuk ürünleri var. Bunlar benim hep deneyimlerim.
Aynen öyle.
Bunları genelde paylaşıyorum. Şimdi bana kalkıp da mesela hiç kullanmadığım, hiç kullanamayacağım, ben hiç alakası olmayan bir ürün geldiği zaman diyorum ki benden sana hiçbir şey gelmez. Bunu açık açık firmaya söylüyorum. Sana dönüşü asla olmaz. Çünkü benim takipçim
Ben ne kullanıyorum biliyor, ne seviyorum biliyor.
evet alışveriş yapmaz biliyorum. O yüzden bana doğru marka gelirse alıyorum.
O yüzden sayfaları seçerken de hani kadın girişimciler için diyorum, reklam verdireceğiniz influencerları seçerken kitleyi doğru seçin.
Evet.
Anne bebek ürünleri eğer pazarlıyorsanız çocuklu bir anneye verin.
Aynen öyle.
Kozmetik ürün pazarlıyorsanız gerçekten bakımlı, sürekli makyaj yapan, yani aurası olan bir insana verin. Yani doğru kitleyi seçerseniz sizin için çok daha güzel bir dönüşü olur. Kitleyi doğru seçmek lazım.
Böylelikle gerçekten kitle konusunda da bugün Gönül'ün bunları bildiğini ve bunları sizle paylaşabileceğine inandığım için bu programı özellikle Gönül'le yapmak istedim. Çünkü biz kadınlar olarak, özellikle kadın girişimciler olarak çok daha farklı bir yerde çalışıyoruz. İşte bizim kadınların alışveriş alışkanlıkları çok farklı.
Hı hı.
İşte geri dönüşler çok oluyor, işte alıyorlar. Mesela şunu çok görüyorum müşterilerimde. Ürün satın alıyor mesela. Kapının önüne geliyor. Kapının önündeyken geri iade ediyor ürünü.
Ah evet.
Almadan geri iade ediyor mesela.
Evet ya, evet.
Bunlar çok oluyor. Biz bunlarla karşılaşıyoruz. Peki bunu nasıl minimuma indirgeriz diye düşündüğünüzde eğer firma yüzü olursa, insanlar sizin samimiyetinize güvenirse sizin güveninizi kırmamak adına o ürünü kapıdan geri göndermez.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Bu da reklam verdiren markalara, sayfalara yönelik olacak. Şimdi benim bir üslubum var değil mi?
Evet.
Takipçilerimle bir konuşma tarzım var.
Aynen.
Başkası kızlı bilmem neli konuşur, başkası canlarım der vesaire vesaire. Şimdi benim takipçilerime kurduğum bir samimiyet var.
Evet.
Şimdi marka bana geliyor mesela, kendi adıma konuşuyorum. Diyor ki şu ürünü tanıtacağız diyor. Şu şu var içeriklerinde vesaire vesaire. Ya bana bırak. Allah aşkına bana bırak. Çünkü benim takipçim beni tanıyor.
Tabii senin verdiğin o ekstra bilgileri ben verirsem iret olacaklar.
Tamam mı? Yani Allah aşkına şimdi ben bir kremi kullandım, güzel krem, tamam mı? Tamam, ben bunu tanıtacağım. Nasıl tanıtmamızı istersiniz falan filan. İçeriğinde işte bilmem ne var, antioksidan bilmem ne. Şimdi ben Allah aşkına normalde o kremi sana tanıtsam, takipçime söylüyorum. Ben onu sana tanıtsam arkadaşlar işte şöyle iyi geliyor, böyle iyi geliyor, yağlandırmadı, sivilce yapmadı efendim, ipek gibi oldu falan. İçinde antioksidan var, işte içinde bilmem ne var mı diyeceğim. Demem. Haksız mıyım?
O kadar haklısın ki diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Ya şimdi marka bu şekilde bir reklam istediği zaman takipçi de diyor ki bu bunu reklam olarak yapıyor diyor.
Reklam yapıyor. Kullanmamış zaten hani.
Ondan sonra yok işte dönüşü çok iyi alamadık. İşime ne karışıyorsun sen? Allah aşkına bana bırak ya. Sen sonra bak akşama kadar elinde ürün kalıyor mu? <laughs> Diyorsun sonra 2 tane sattım.
Yapma.
Senin yüzünden.
Benim yüzümden, senin yüzünden.
<laughs> Senin yüzünden. <laughs> Ya gerçekten bu konuda çok müzdaribim ya. Yani o kadar şey yapıyorlar ki kasıyorlar.
Biz influencer mı diye millete eğitim verelim dedik. Kan kustu burada kadın kızıl şerbeti içiyor, kızılcık şerbeti içiyorum diyormuş ne zamandır. Uuu, bütün içindekileri döktü.
Ama bak, ama ne güzel bak şimdi hem influencer açısından konuşuyorum hem işveren açısından konuşuyorum.
<laughs>
Yapmayın ya.
Yapmayın arkadaşlar, bırakın biz işimizi yapalım.
<laughs> Allah Allah.
Öyle işin cinnete geldi, görüyor musun?
Evet, lütfen fenomenle takipçi arasında
Ama işini bilene, bak işine bilene işini bırakacaksın.
aynen öyle bırakacaksın. Öyle ay çok güzel oldu biliyor musun? Geliyor diyor ki Gönül Hanım işte ürünü kullandınız mı? Kullandım. Memnun musun? Memnunum. Çalışma yapalım mı? Yapalım. Ne zaman? Siz ne zaman isterseniz. Bak onları ben bırakıyorum. Siz ne zaman isterseniz. Ben işimi sahiplendiğim için o hakkı zaten karşı tarafa veriyorum.
Tabii ki de.
Saati seçin, günü seçin. Onlar size ait. Ben nerede olursa olsun, iki elim kanda da olsa onu çekerim. Yaparım yani. Ama diyor ki işte Gönül Hanım işte özellikleriniz şunlar şunlar, gerisi sizde.
Ya işte bak.
Samimiyetinize inanıyoruz. Bitti kardeşim.
O saatten sonra görün.
Ben onu 50 kere de çekerim. O samimiyeti de takipçime veririm zaten. Ama lütfen abartılı içeriklere girmeyin ya.
Vallahi.
Teknik bilgilere çok girmeyin. Çünkü takipçi...
Çünkü insanlar tekniği dinlemiyorlar.
Aynen. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ne kadar çok soru işareti kalırsa takipçi açısından daha merak edici bir şey olduğundan dolayı o oraya tıklayıp gidiyor. O altta zaten açıklamaları var ya, hepsini okuyor.
Çünkü
Senin söylemene bakmıyor aslında.
ya aslında burada en önemli olan şey yüz binlerce kitleyi bu insanlar yönetiyorlar. Bırakın bildikleri gibi yönetsinler. Sizi de bildikleri gibi tanıtsınlar ki bir işe yarasın.
Aynen öyle. Evet. Aynen.
Bu bir tarafta. Sizler de kendi içeriklerinize bakın bu şekilde hakim olun ki takipçilerinize, içeriklerinize, yaptığınız işlere doğal olun.
Kesinlikle doğal olun. Aynen öyle. Doğal olun.
Doğal fotoğraflar çekin. Bakın influencerlar genelde bunu neden yapıyorlar? Neden hayvanları var? Neden sürekli doğadalar? Neden yeşillikteler? Bu algoritma biraz da yani.
Ya artık yapaylıktan o kadar sıkıldı ki insanlar. Şimdi üstüne alınan alınsın, hiç umurumda da değil de yani.
Yapıştır. <laughs>
Vallahi ama ben şuna kızıyorum. Kadın krem tanıtıyor. Tamam mı?
Tamam.
Krem tanıtıyorsun, bir kere onun temiz yüzüne uygulaman lazım. Lan bir ton makyaj yapmışsın, utanmadan bir de onu yüzüne sürüyorsun. Nerede bunun samimiyeti?
İşte orada da firmalar samimiyet bakmayan firmalar da var.
Allah aşkına.
Firma diyor ki benim ismim duyulsun, ver parayı, ama işte öyle de olmuyor.
Ama takipçi onu öyle düşünmüyor işte. Diyor ki yüzünde diyor makyaj var diyor, sen kalkıyorsun bana bunu tanıtıyorsun diyor.
İşte onu da diyorum ya, mesela seni takip edenlerle seni takip edenler doğal seviyorlar. Onu takip edenler demek ki doğal sevmiyorlar. Öyle diyelim yani. Çünkü insanların neyi sevip sevmediğini biz ayırt edemiyoruz. Bizim amacımız bizim hedef kitlemizi. Ben doğal içerik üretiyorsam benim hedef kitlemi kendi sayfama çekmek. Benim paylaştığım içeriklere uygun olan kişilere ulaşmak. Zaten ona göre reklam veriyorsun ya da ona göre şeyler yapıyorsun. Senin kitlenin şu anda bu kadar doğala gelmesinin sebebi anne ürünü olarak, bebek ürünü olarak, işte kendi hayatında bir kadın olarak, kadınlarla alakalı ürünler olarak, işte eşinle alakalı tanıtıyorsan, erkekle alakalı bir şey tanıtırken de %100 doğal oluyor olması.
Evet.
Sen her zaman bunu söylüyorsun. Ben de mesela ben de influencer marketing yapıyorum. Nedir bu? İşte herkese reklam alabiliyorum. İstiyorum, atıyorum işte buraya reklam vermek istiyorsanız geliyorlar bana diyorlar ki biz reklam vermek istiyoruz. Ben de şuna bakıyorum. İşte Emrahlar neye bakıyorlar? Doğal içeriklere bakıyorlar. İşte neye bakıyorlar? Ben mesela krem markası getirmiyorum. Niye getirmiyorum? Çünkü Çoğu zaman no name'ler geliyor, getirmiyorum. Çünkü biliyorum ki zaten çalışıyorlar burada. Ama gerçekten işini kanıtlamış, iyi de bir firmaysa telefon açarım, bir denemek ister misin? Tamam o zaman deneyelim diyorlar. Bakın her firma, herkes ürününe güveniyorsa bir şey yapsın diyorum.
Aynen öyle. Ya arkasında duracaksanız yapın. Çünkü hakikaten fotoğraflar falan o kadar çok yanıltıyor ki. Ya bana da çok mesajlar geliyor. Ya fotoğrafta göründüğü gibi değil, şöyle bir ürün geldi. Benim hiç çalışmadığım bir sayfa. Lütfen şunu şikayet eder misin? Şimdi ben onu yapamam. Ama
Yani ben kendi kitlemi de bunun için nasıl kullanayım ya?
yani yapamam ama hakikaten insanları kandırmayın ya. Benim başıma bile geldi Yeşim, biliyor musun? Butik sayfa.
Bir kere de tuvalet terliği gelmişti başınıza.
Ya evet.
Neydi? Birkenstock mu aldı?
Crocs terlik alacaktım.
Crocs mu? Tuvalet terliği geldi. <laughs>
Yemin ediyorum vallahi tuvalet terliği. Aslında
Emrah cinnet geçirmişti Instagram.
tuvalet. Lan iki tane terlik siparişi verdim, bir tane tuvalet terliği gönderdiniz. Lan bari iki tane.
Hani madem tuvalet terliği gönderiyorsun kardeşim, bari onu da iki tane gönder diyeyim. <laughs>
Ay inanılmaz.
Butikte ne geldi?
Fotoğrafta pamuklu kumaşlı bir elbise var. Çok hoşuma gitti.
Tamam.
Sipariş verdim. Bir geldi naylon.
Of.
Geri gönderdim. Dedim ki bu çok kötü dedim. Ben bunu giymem dedim. Ya işte Gönül Hanım biz sizle çalışmak istiyoruz falan. Dedim siz dedim daha beni kakalamaya çalışıyorsunuz. Ben dedim takipçime sizi nasıl önereyim Allah aşkına. Hemen telafi ediyoruz. Gönderin başka bir şey beğenin. İyi hadi başka bir şey gönderdiler.
Yok.
Yine aynı. Dedim kusura bakmayın dedim. Ürünler bende kalsın. Para da helal hoş olsun dedim. Ama ben size çalışmam asla. Asla.
Yani bir de burada arkadaşlar yaptığınız işlere dikkat edin fenomenlerle çalışırken. Yani fenomenler insanı rezil de eder, vezir de eder. <laughs>
Evet. Ters yerine geldi mi? Aynen.
Yani çok iyi biliyorum yaklaşık kaç sayfa böyle kapandı. Çünkü iyi çalışırsanız insanlar iyi olur. Olmayınca olmuyor. Bu arada gerçekten inanılmaz bir video oldu. Çok güzel bir program oldu. Hani böyle aklımda millete ne anlatırız diye düşünürken çok şey varken böyle bam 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 çok vurucu şeyler oldu.
Kız benim de konuşasım varmış ha.
Teşekkür ederim. <laughs> Döktü ayol içine. Ne kadar söyleyesi varmış insan.
Aradan sinirlendim, sakallarım dikeldi. <laughs>
Sakalların mı dikeldi? Ne yapıyoruz biz ya? <laughs> Emrah sen kadraja giremezsin. Sana yasak. Sen dışarıdasın.
Çocuğu bırakırım oraya, o videonuzun ortasına sıçar.
Sen... Ey Allah'ım yarabbim. Çok teşekkür ederim izleyen herkese. Sana da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Emrah'cığım çocuğa baktığın için sana da çok teşekkür ederim. <laughs>
Yani bir nebze birilerinin hayatına dokunabilmişsek eğer, bir katkımız olmuşsa gerçekten çok mutlu olurum. Yeşim bana da bu fırsat verdiğin için çok teşekkür ederim canım. İçimi dökmüşüm çünkü.
Kız şurada bir şey anlatırken arkada neler yapıyor güldü.
Bak bana hareket çekiyorsun.
Evet efendim, bir sonraki programda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.
Bay bay.